Bu arada geçen hafta Fethullah Gülen'in zehirlendiğini konuşmuştuk abi. Bu konuda var mı sana gelen yeni bilgiler?
Bana bilgi yok ama onunla ilgili şöyle bir konu konuşabiliriz. Bu konuşma yeni biliyoruz arkadaşlar. Son 5 yılın içerisinde dedik. 5 yılda eski değil zaten. <laughs> Şimdi ben istersen şöyle konuşalım. Fethullah Gülen meselesi olarak, yani konuştuğumuzda yayına girmeden evvel de konuştuğumuz için söyleyeyim. Fethullah Gülen dönemi kapanmıştır dedim.
Yani
Cemaat dönemi kapanmıştır artık. Cemaatin Türkiye'de bir daha ne eski gücüne,
cemaat mi Fethullah Gülen mi?
ikisi birden söylüyorum dedim. Zaten Fethullah Gülen öldüğünü anda cemaatin kaç parça olacağını hep beraber izleriz. Kaç parça olacağını. Birincisi bu. Cemaati tutan isim Fethullah Gülen'in kendisidir. Ama hem Fethullah Gülen'in dönemi hem cemaatin dönemi bitmiştir. Artık ne uluslararası itibariyle ne de Türkiye itibariyle kullanılabileceği bir durum söz konusu değildir.
Amerika açısından mı diyorsun?
Tabii ki kesinlikle hem Amerika açısından hem Türkiye açısından söylüyorum.
Yok yok, yani tamam, kullanan Amerika sonuçta yani.
Tamam ama Türkiye açısından da devletin bir aparatı olarak bakacaksanız artık ona da ihtiyaç yoktur.
Türkiye'nin hangi aparat olarak bakacaksın abi? Özellikle 15 Temmuz'dan sonra.
Devletin derin, derin aparatlarından bir tanesidir dedim ve tasfiye olmuştur, bitmiştir bu süreç. Açığa çıkmıştır hem de şey gibi.
Tamam.
Ve ben Fethullah Gülen'in bu saatten sonra
Ya Amerika kapattı diyorsun yani.
bu defter kapanmıştır dedim. Eğer kapanmamış olsaydı dedim, Fethullah Gülen'i Türkiye'ye iade ederdi aynı Abdullah Öcalan gibi. PKK.
Bu arada bir video,
Bir sen PKK kapandı mı? Yani Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye teslim edilmesinin nedeni PKK'yı kapatmak için midir? Yoksa başka bir tarihsel süreç başlatmak için miydi? Geçmişe bakılması gerekiyor. Ve bir şeyin adını daha koyalım. Bir şeyin adını daha. Tekrar altını çiziyorum. Fethullah Gülen ve cemaat, Gülen cemaati meselesi bitmiştir. Ve ben çok kısa bir zamanda fal bakmaya gerek yok ama fal bakmaya tarihe not düşülsün. Gülen'in ölüm haberi duyulursa kimse şaşırmasın dedim.
en son video yayınladılar. O da sahte çıktı.
Bidin, Gülen'le ilgili biz Covid diye açıklama yapmıştık, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, sen öyle söylemiştin. Ben zehirlendiğim çok ciddi iddialar var demiştim.
Evet. Ben Covid, yani beraber programı. Gülen meselesiyle ilgili söylüyorum arkadaşlar. Çok kısa zamanda ölüm haberini duyarsak, duyarsanız, duyarız. Bu iş kapanmış ve bitmiştir.
Ama demin söylediğin ölmesinden daha önemli bir açıklama. Biraz önce söylediğim. Yani herkes ölecek. Buna ölecek demeyelim. Neyse.
Yok ya herkes bir gün ölecek ya.
Herkes bir gün ölecek.
Ölümü tadacak deniliyor ya.
Fakat demin söylediğim Amerika bu defteri kapattı, ilişkisini kesti. Enteresan bir açıklama tabii.
Bidin, tekrar söylüyorum. Eğer Fethullah Gülen'le tarihin bir noktasında tekrar devam etmek isteselerdi, iade ederlerdi dedi.
Bu geceye not olarak düşsün.
Tarihe not düşmüş olalım. Ben Gülen meselesinde, Fethullah Gülen meselesinde tarihsel olarak süreci tamamlamıştır.